İlimizin güzide basın mensupları, kıymetli misafirler. Yıl önce 23 Temmuz 1939 tarihinde ana vatana katılarak
Hatay Valiliği tarafından Hatay'ın ana vatana katılışının 82. yıl dönümü nedeniyle çelenk sunma ve şehitlik ziyareti töreni yapıldı. Antakya Atatürk Anıtı'nda düzenlenen törene Hatay Vali Vekili Aydın Tetikoğlu, HBB Başkan Vekili Adnan Özkaya ile birlikte milletvekilleri, protokol üyeleri, gaziler ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Bu uğurda mücadele eden tüm aziz şehitlerimizi bugün vesilesiyle bir kez de hatırlayarak saygı ve rahmetle anıyoruz. Ruhlarınız şad olsun.
إن الله مع الصابرين.